Açmıyor işte, açmıyor. Babaanne, artık zorlama kadını. Yok yok, inat etti ya. İlla arayıp özür dileyecek. Sanki bizim kusurumuz varmış gibi. Yahu nasıl zorlamayayım? Bütün Kayseri'ye rezil olduk, rezil. <laughs> Yılmazlar deyince bütün herkes yaka edecek bizden. Ya anne, sen beni deli etmek için mi yapıyorsun bunu ya? Ha? Onlar rezil oldu aslında, ne konuşuyorsun ya? Şimdi, diyoruz da kime diyoruz? Gelin. Anne. Bak onların çocukları ciğeri beş bar etmez bir herif çıktı, tamam mı? O yüzden aslında hepimizin bu kıza bir özür borcu var. Aa, babacığım olur mu öyle şey deme lütfen ya yani. Ha siz aslında ateşe dua edin. O olmasaydı kızın hayatını karartmıştık ya. Günaydın. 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 Kahvaltı yaptın mı? Yok, yapmadım. Gel çocuğum otur şöyle sen. Peki. Şunu da şöyle koyayım düşmüş de Hı. ezilmesin. Hayırdır Ceren amca? Benden bahsediyordunuz. Doğru. Sayende Ayşen'in hayatını nasıl kurtardığımızdan bahsediyorduk. Teşekkür ederim. Aman efendim ne önemi var yani. Ayşen için. Yani mutluluğu için. Eksik olma. Ateş. Sen gerçekten beni fark edemediğini fark ettin. Kızımı kurtardın evladım gerçekten teşekkür ederim. Sen de artık benim bir evladım sayılırsın. Bundan sonra Süheyla senin ablan. Hı? Emirli Ayşen de senin kardeşindir. Ben de enişte. Doğru. Bu durumda enişten oluyor. Anne, sen de konuş şu ahretliğinle de Arabamı yollarlar, gelip kinlerimi alırlar, ne karın ağrısı, ne yapacaklarsa yapsınlar, aslında götürsünler şu kızı. evet ya, ne o öyle sığıntı gibi kaldı burada. Zaten kendi kalabalığımız bize yetiyor. Baba, bence uçağa bindirip gönderelim. Sonra bunlar yarın öbür gün kızımızı alıkoydular derler. Aa. Demir'e nikah yapmaya çalışırlar. Uğur. Doğru, olur mu Al. Gene Mustafa ile oldun. Ay! Olmaz öyle şey. Olmaz canım. İki cihan bir araya gelse ben o Mustafa'ları ile falan olmam. Ya artık babaannem de kendine başka bir ahiretlik bakar. Ama acele et babaanne. Senin ahirete beş dakika kaldı. Terbiyesiz. <laughs> ya ben şey için dedim de seni düşündüm. <laughs> <laughs> bu ya? Ah, al işte. Akşam o kadar şey söyledim, gururuna bastım. Adam soluğu da almış ya. <laughs> Hayır, Ömer'i saf dışı bıraktın. Kızı niye öpüyorsun? <laughs> Demir? A -a. Nerede bu çocuk? Aman sana ne be Yasemin, öf ya! Saçma saçma. Hepsinden kurtulduk derken bu sevdan başımıza kaldı ha. <laughs> ha günaydın. Günaydın, tersten kalkmışız yine. Kalkmışız. Kalkmışsın yani tersten. Ötünüyordun yine Sevda falan, duydun Yok, yanlış duymuştum. Böyle kendi kendime söyleniyordum işte. Şey, dur. Sen biraz önce bana yol mu verdin? Ha, oldu galiba öyle bir şey. Bak sen, yontuluyorsun yavaş yavaş. Ee, bayansın sen işte. E tabi senin buralara kadar gelebilmem bile bir mucize. Yavaş yavaş. Eyvallah bayan. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> günaydın. Hımm, hey, Kıbırcık günaydın ablasının bir tanesi. Günaydın Demir. Ev yuhama artık. Ne oldu ki? Onca olandan sonra pes yani. Hayır yani resmen pusuya yatmış böyle atladı, kahvaltı için seni bekledim. Çıyan çıvan ya. Yeseydin yine. Yok olmaz, boğazımdan geçmez. Ya geçer ya geçmez. Yani. Sıcak değil mi? Değil mi abla ya? Ben de onu diyorum vallahi değil, değil, değil. mi? Sıcak değil de nem nem istedi lan seni aynen. Mesela. Sevdacığım biz ayrıca hiç şey yapmayız böyle sıcak havada yapış, ıh hiç temas yok bizde. Olsun. Günaydın Yasemin'ciğim. Günaydın kocacığım. Damlamışsın hemen. E sen biliyorsun uykun ağır. Sen uyanamayınca ben de geldim. Günaydın. Günaydın. Ya bu çiçek modası nedir Allah aşkına yeni çıktı ya. Her yerde bir çiçek şeysi var ya. Abi neden atıyorsun çiçeği ya? Dün kafama düşüyordu yılan gibi aklımı aldı ama. Geç sen şöyle otur hadi. Sen nereye gidiyorsun? Gidiyorum işim var ya. Geç. Dokunmadım bunu tabağa hadi. Var mı? Şey Celal amca ben sizden abim adına özür dilerim. Yani bu olaylar beni hem üzdü hem de çok mahcup etti. Gerçekten çok sinirliyim abimin yaptıklarına. Bir süre yüzünü görmemek için burada kalabilir miyim? Tabii yavrum tabii. Bir de soruyor musun? Burası senin de evin sayılır. Anne, coştun. Evladım, biz bugüne kadar kapımızdan kimi çevirdik ki bu yavrucağı çevirelim? Hem misafire git denir mi? Allah bereketimizi keser sonra. Teşekkür ederim Saadet Baba anneciğim. Ya sabır. Hmm. Anneciğim ben şimdi gitme dedim bu kıza. Yani iki de bir bunu söyleyip duruyorsun ay ayıp oluyor. Hadi geç sen. Ben şuradan domates getireyim bostandan. <laughs> Anne. Anneciğim. Hı -hı. şarkısı değil mi Demir? Onun şekeri var yalnız. Şu alp abi al. Bana sürsen ya. Alayım abi ben onu. Al. Ben Bilmiyorum. sana söylerim sen merak etme. <laughs> <yok. gülüyor>